Herkese merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugünkü videom bu görmüş olduğunuz hoya bitkisinin dalı hakkında olacak. Bu uzayıp giden uzunlamasına şey nedir diye sorarsanız bu oldukça sıkça sorulan bir soru. O yüzden bu videoyu çekip sizlere de anlatıp nasıl geliştiğine dair bilgiler paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlarım, hoya, bildiğimiz hoyaların birçok cinsleri, türleri mevcut. Bu hoya bitkileri çok hızlı gelişen bitkiler değil. Zaman alıyor yaprak açması ve gelişmesi. Çiçek açması ise bitkinin yani çelik olarak eğer aldıysanız ve yetiştirdiyseniz bir 2-3 sene geçip bitkinin büyümesi gerekiyor çiçek açması için. Evet, onun için bu soruya da cevap vermiş oldum böylelikle. Bitkimiz böyle uzuyor, uzunlamasını böyle bir dalı oluyor ve zamanla yaprakları oluyor bu dalın üstünde. Upuzun bir çubuk gibi görünse de oldukça kırılgandır ve özellikle bu uç kısmını ellememiz gerekiyor. Çünkü yeni gelişmekte olduğu için çok hassas ve narin, yani hemen kuruyabiliyor ve böylelikle gelişimi de duruyor. O yüzden kuruduğu için ben ucuna dokunmuyorum dikkat ederseniz, ama şöyle dalını çektim sizlere anlatmak için. Dalı nasıl kuru, sanki kurumuş bir dal gibi görünüyor ama zaman içerisinde bu dallardan yapraklarını veriyor. Bir yaprağını vermiş, diğer yaprağı da gelmek üzere. Şurada yine aynı keza çıkıntılar var. Parmağımın olduğu yerde görünüyor mu? Ve böyle yapraklar çıkıyor. Şöyle gösterebilirim. Yeni yaprakların yeni olduğu da çok belli zaten. Yaprağın renginden ne kadar yeni olduğu, taze olduğu belli oluyor. Ve unutmayın ki bu mum çiçeği hoya bitkisi tutunarak gelişimi sevdiği için mutlaka bitkinizi desteklerseniz iyi olur. Ben bu ağaç dalını yolda bulmuştum. Yıkadım, temizledim ve ardından bitkimi böyle sardım ve sardıktan sonra daha da hızlı, daha güzel geliştiğini fark ettim. Siz de eğer çubuk bulamıyorsanız bir ipe sararak da bitkinizi, dallarını özellikle bitkinizi bağlayabilirsiniz bu şekilde. Siz de bu özellikle dal verdiğinde ucunu dokunmayın, ellemeyin. Çünkü çok çabuk kuruyor. Ben daha önce deneyimledim. Böyle daha da gelişmekte olan şurada olduğu gibi. Bakın önce dalını veriyor. Daha sonra yaprak oluşuyor.
Aynen şurada da olduğu gibi önce dal sonra yapraklar, yani kurumuş gibi görünüyor ama kesinlikle öyle değil. Bu konuya değinmek istedim arkadaşlarım. Evet, bu konuda sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Takipte kalın, yine paylaşımlarım olacak. Geldik videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.